Kardeşlerim, bir numaralı örneğimiz Allah'a güvenme meselesidir. Ama toprağın üstündeyken, toprağın altına giren zaten Allah'a güveniyor. Başka kapı kalmıyor. Zaten Allah rahmet etsin deyince hemen o anlaşılıyor. Şöyle bir test yapınız. Bir Müslümana selamun aleyküm, aleyküm selam, nasılsın, İyiyim, Allah sana rahmet etsin deyiverin, görün gününüzü. Baban nasıl? İyi, Allah babana rahmet etsin, bir de bakalım. Yaşayan adama rahmet istenir mi lan? Sigortası var adamın. Adam sigortalı. Hayat sigortası da var. Tanıdığı doktorları var. Hiç ona Allah rahmet etsin denir mi? Yaşıyor adam da. Gide gide, sığına sığına,